Sizden dinleyelim.
Şimdi bu e, komisyon meselesiyle ilgili bir iki şey söyleyip ben de bir ilk mevzuyla ilgili de
Oraya ilk önce istersen gir, daha sonra komisyona gelelim.
tamam. Şimdi bir üç ayı aşkın bir süredir e, devam eden bir e, meseleyi konuşuyoruz. Bu meselenin başta dile getirilen hassasiyetleri de e, ilk günden ortaya konulan hedefleri de bu üç aylık süre içerisinde üç aşağı beş yukarı belirdi. Yani ne tür riskler var, bu riskler ne ölçüde yerine ge- gerçekleşecek ya da gerçekleşmeyecek. Umulan hedef ne? Bu hedef karşısında bu riskleri almaya değer mi değmez mi? Bütün e, bunun köşe taşları döşendi bu üç aylık süre boyunca. Ortaya çıkan manzara şu bence. Yani çekilmeyle başlayacak ama kesinlikle nihai hedefi silahsızlanma olacak. Bir süreç adım adım ve kesinlikle ciddiye alınmayacak pürüzler aşılarak yol alıyor. Bu açık. Biz e, yoğun olarak bir aşamaya odaklanıp o aşamadaki meseleleri, sorunları enine boyuna tartışıyoruz. Taraflar bir araya geliyor, pürüzleri gideriliyor vesaire ama e, en nihayetinde büyük fotoğrafta herhangi bir e, endişeye mahal bırakacak bir süreç yaşanmıyor. Büyük fotoğrafa adım adım gidiliyor. Biz bu süre boyunca sürekli bu büyük fotoğrafın içerisindeki küçük somut adımlarla ilgili lokal tartışmalar yaşayacağız. Bu lokal tartışmalar pürüzlerin giderilmesiyle yoluna devam edecek. Bugünkü lokal tartışmamız çekilme. Çekilmenin nesini konuşuyoruz? Tekniğini konuşuyoruz aslında. Bu teknik içerisinde psikolojik, toplumsal hassasiyetleri kaşıyacak bir unsur ortaya çıkacak mı çıkmayacak mı bunu konuşuyoruz. Cari hukuk sistemi sıkıntıya girecek mi girmeyecek mi bunu tartışıyoruz ve buna dair bu sorunlar gündeme geldikçe çözülüyor. Şimdi bir, bir modalite gösterdi bize bu. Bu çekilme tartışması, bu sorunun çözümünde taraflar nasıl yol alacaklar, nasıl yol, nasıl gideceklere dair çok güzel bir fotoğraf da ortaya çıktı. Bir taraf yasal garanti istedi, diğer taraf idari tasarruflarla ben bu işi çözerim dedi. Şimdi bu bize şunu gösteriyor. Bir, kararlılık var ve bu kararlılık her iki tarafın da pozisyonlarını esnetmesiyle bir yere doğru gidebiliyor. Siz bu eğer P K K bu sorunda meclisteki kompozisyonu göz ardı ederek, toplumsal hassasiyetleri göz ardı ederek sonuna kadar yasal düzenlemede ısrarcı olsaydı taraflardan birisi kopardı.
Kopardı.
Ve biz buradan şu sonucu çıkarırdık. Evet, burada nihai hedef üzerinde bir anlaşma yok. İnsanlar ayrılmak için bahane arıyorlar. Dolayısıyla da P K K bahane arıyor derdik ve çekildi. Böyle bir şey olmadı. İdari tasarrufa razı olan bir P K K portresi var. Aynı şey hükümet açısından da geçerli. Eğer hükümet ben herhangi bir psikolojik risk faktörü ortaya çıktığı zaman masayı deviririm tedirginliğinde olmuş olsaydı idari tasarruf önerisini, seçeneğini masaya koymazdı. Bu bize şunu gösteriyor. <coughs> Aktörler çok doğal olarak bu süreçte güçlü oldukları yere çekerler sorun alanlarını. Hükümet mecliste bu, bu işin çıkmayacağını görüp hükümet olarak ben güçlü olduğum yerden bu işi yönetebilirim ve üstelik de daha az maliyet öderim ama nihayetinde kararlılığımı tökezletecek bir yere de vardırmıyorum. Bunu dediği andan itibaren bir çözüm sürecine doğru gidiyorsak, bu sorun aşılıyorsa bence çok umutlanmamız gereken bir durum var burada. Bu anlam çıkar. Ve bu süreçte biz hukuk ve, be- ve benzeri meseleleri konuşuyoruz ama biraz daha geniş perspektiften baktığımız zaman istisnai bir durum konuşuyoruz. İstisnai bir durum konuşulduğu andan itibaren de bazı aktörlerin o istisnanın kurallarını belirleme, o istisna ölçüsünde yeni bir mühendislik sürecine girmeye de razı olmamız lazım. Bugün yaşanan bu ve bence beklediğimizin en asgarisinde istisnai kılan bir süreçle yürüyor bu. Yani normalde Güney Afrika'daki meseleyi hatırlayın. Çözüm sürecine karar verildiği andan itibaren hapiste ömür boyu hapis alan bir insanın cezası kaldırıldı, hapishaneden çıkarıldı, bizzat kendi ekibini toparlamasına izin verildi Mandela case'inde. Bu büyük bir istisnaydı. Yani hukuk, siyasi tahammüller vesaire bir tarafa bırakıldı. Denildi ki biz terör sorununu çözeceksek istisna yaratmamız lazım. Bu istisna için de irademizi ortaya koyuyoruz. Şimdi bakın, Türkiye'de bu tür büyük istisnalara yol açacak bir şey olmadan yol alıyor bu sorun. Dolayısıyla bence bu, bu tür şeylerde, yani Kandil'de çekilen fotoğraflar, şunlar bunlara bakıp ya da nasıl bir ordu, bir asker çıkan P K K'lıları arayıp bulup müdahale etmeyecek gibi soru işaretlerini bir tarafa bırakmamız lazım. Herkesin şunu benimsemesi lazım. otuz yıllık bir ve kırk bine yakın cana mal olmuş bir terör sorunu bu kadar asgari istisnalarla çözüme kavuşturuluyor.
İşte benim sen eyvallah.
Biraz olayın bu tarafına bakmamız lazım yani.